Şekilde takıyoruz ve ardından tekrar ellerimizi yıkıyoruz. Maskeyi taktıktan sonra artık hiçbir şekilde maskeye dokunmuyoruz. Maske bizim artık yüzümüzün bir parçası gibi oluyor. Çıkartmak istersek de tekrar lastiklerinden tutarak çıkartıyoruz. Bir poşete koyuyoruz ve o poşetle beraber çöpe atıyoruz. Ellerimizi çok güzel yıkıyoruz. Şimdi maske taktığımızda en çok yapılan hatalara değinmek istiyorum. Maskeyi takıyoruz. Şu kısmı kapatmıyorsak, şöyle açıksa şurasının açık olması bir hata. Burası iyice kapalı olacak. Maskeyi şu şekilde takmak bir hata. Maske burnumuzu mutlaka kapatacak. Dudağımızın altında ağzımızın açık bırakılması, çenemizin altına alınması, bunlar maskenin yanlış kullanımı. Yani şu an bir maskeyi takmıyorum aslında. Doğru olan tamamen burnu da kapatacak şekilde maskenin takılması ve ardından hiç ellememek. Çıkartırken de şu şekilde çıkartıp poşete koyarak atmak.